Dersimizde Almanca A1 ders 1'deyiz halen. Bugünkü dersimizde bu 4 soruyu öğreneceğiz. Was, ne, wo, nerede, wie, nasıl, woher, nereden. Okay, gut. Şimdi ben size bir tane ders hazırladım. Derse bakalım. Şöyle alayım. Önce bu üç cümleyi, bunlar nedir biliyor musunuz? Bunlar cevap. Yani birisi soru, birisi bir iki kişi konuşuyor. Birisi birine, diyelim ki Hans'la Peter konuşuyor. Hans Peter'e bir soru sormuş ki Peter aus Deutschland diye cevap vermiş. Şimdi siz videoyu durdurun. Bunlar cevap ya. Nasıl bir soru sormuş olabilir Hans Peter'e? Cevap, soru. Bu sizin göreviniz şimdi. Okey? Bu cevap, soruyu siz bulacaksınız. Sonra da beraber bakarız. Okey? Gut. Ben devam ediyorum einfach. Aus Deutschland. Şimdi aus Deutschland'a nasıl sormuş olabilir Peter Hans'a? Woher kommst du? Sen nereden geliyorsun diye sormuş. O demiş ki aus Deutschland. Okay. Ich heiße Jutta. Jutta cevap vermiş. Atıyorum Sabine sormuş. Ne sormuş Sabine? Wie heißt du? Ich heiße Jutta Sommer demiş bu da. Okay. Adamın biri demiş in München. Nasıl sormuşlar? Mesela nasıl sormuş olabilir? Wo wohnst du diye sormuş olabilir. O da in München demiş. Bakalım. İki tane daha var. Şimdi siz yine stop'a basın. Bunların Bunlar cevap. Bu cevabın sorularını bulun. Sonra beraber yapacağız sonra. Okey, ben devam ediyorum. Ein Kaffee bitte. Ne bu? Bir kahve lütfen diyor. Nerede denilir bu? Olsa olsa nerede? Misafirlikte de olabilir. Yalnız kafede olabilir. Restoranda olabilir. Ve öyle yerlerde genelde burada, yani en azından ben öyle yapıyorum ve az kişi du diye hitap ediyor halen ta yabancılara. Biraz gençler arasında gelir gibi oluyor ama yaşlılarda du dediğin zaman olmuyor. Onun için siz deniliyor. Okey. Siz de ein Kaffee bitte. Bunun sorusu kimden geliyor? Garsondan geliyor. Garson ne diyor? Was trinken Sie diye sormuş olabilir. Burada da arkadaşım biri sormuş. Woher kommst du? Adam da cevap vermiş. Aus der Türkei. Ich komme aus der Türkei. Okey, bir dahaki dersimizde sayılara bakacağız. Sayıları öğreneceğiz. Siz abone olun. Devam seyredin. Devam öğrenin. Sorunuz olduğunda sorun. Komentarlarda verebilirsiniz. Gelen gerçekten komentarlara seviniyorum yani. Çok faydalı oluyor. Okey, görüşmek üzere.